Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, arkadaşlar e, bu akşamki videoyu çekmemin sebebi e, anneme güzel bir doğum günü yapacağız. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. O yan tarafta namazını kılıyor. Akşam yemeğiyle beraber e, doğum gününü kutlayacağız. İnşallah e, o da mutlu olacak. Onu da mutlu etmiş olacağız. E, bu arada herkesin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun arkadaşlar. Allah nice nice Ramazanlara ve bayramlara erebilmeyi bizlere nasip etsin. Hadi arkadaşlar videomuza başlayalım. Ee, bakalım nasıl olacak. Vallahi ben de heyecanlıyım. Ee, eşimle babam gitmişler iş çıkışında. Pasta almışlar anneme. Ee, şimdi onu da kutlayacağız. Biraz sessiz konuşuyorum. Kısık sesle. Şimdi ona bakalım hadi. Arkadaşlar pastamızı koyduk. Akşam yemeğiyle beraber şimdi annemi bekliyoruz. Onun da namazı bitti, geliyor. En son dua yapıyordu. Bakalım. <laughs>
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü çocuğu.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun anne.
Hemen geliverdim değil mi?
Görüşürüz Bakalım.
Allah seneye de erdirsin böyle.
Ee, aynen.
Amin.
Çok uzun senelerden böyle olsun.
Üfleyin.
Hemen üfleyemedi ya. <laughs>
Onu Şunu, şunu değiştireyim mi?
<laughs>
Yok, gerek yok.
Evet. Fotoğraf çeken mi?
Şimdi çekersen bakayım.
Pastayla.
Dur yazmamı düzelteyim ben.
<laughs>
Şu bardakları niye öyle düz bu?
Bunların kolu yemedi.
Evet.
Şu koyacağım.
Sen kolları giy. Arkadaşlar annemin doğum gününü kutladık. Ee, mutlu oldu. Nasıl anne, beğendin mi?
Oo süper.
<laughs> Gel. Ee, annemle beraber kapını, kapanışı yapalım. Arkadaşlar e, beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. <laughs>